Birinci soruda karenin çevresi 52'ymiş. 52'yi 4'e bölecek olursak her kenara 13 çıkar. Burada 5'e 12 13 üçgeni oluştu. Karede şu açı nokta, bu açı 90, burası çizgi, burası nokta, burası 90, burası çizgi. Bakın bu üçgenler ne oldu? Eş üçgenler oluştu. O zaman noktanın baktığı 5 ise bu noktanın baktığı da 5'tir. Çizginin baktığı 12 ise çizginin baktığı da 12 olacak. O zaman buraya kaç kalır? 7 kalır. Bursa. İkinci soruda kareyi tamamlayacak olursak içteki karenin alanı 25 ise buraları 5'tir. Burada 3, 4, 5 üçgeni oluştu. Burası 4'tür. Karenin köşesindeki üçgenler eştir. Burası 4 ise burası da 4'tür. Burada 4'tür. Burada 4'tür. O zaman buralar 3, 4, 5'ten 3'tür. Karenin bir kenarı 7 bulundu. Burası da 3. X'i Pisagor'dan bulacağım. X kare eşittir 3'ün karesi artı 7'nin karesinden 9 artı 49'dan x kare 58 bulunur. X de buradan kök 58 bulunur. Bursa. Üçüncü soruda AE'yi uzatarak D'den dik indirip eş üçgen oluşturacağım. Karenin kenarları eşittir. Bu açıya nokta, bu açıya çizgi. Burası o zaman nokta, burası da çizgidir. Ve bu üçgenler eş üçgenler oluşur. Noktanın baktığı x ise bu noktanın baktığı burası da x'tir. Çizginin baktığı 7 ise bu çizginin baktığı da 7 olacak. O zaman şurası 7 eksi x bulunur. Bu üçgenden Pisagor yapacak olursak x kare artı 7 eksi x'in karesi eşittir 5'in karesidir. Özel üçgen yardımıyla da x'i bulabiliriz. Hipotenüs 5 olduğu için x'imiz ne olur arkadaşlar? 3 olur. Dördüncü soruda karenin kenarları eşittir. Buralar 5 birimdir. Açıları yerleştirecek olursak burası nokta, burası çizgi, burası nokta, burası çizgi, burası 90, burası da nokta. Bakın noktanın baktığı kenarlar birbirine eşit. O zaman bu üçgenler birbirine nedir? Eşidir. Çizginin baktığı 2 ise burası da 2 olur. X'e de 3 kalır. C şıkkı. Beşinci soruda karenin tüm kenarları eşittir. Buralar 6'dır. Bakın kelebek şekili oluştu. Kelebek şekilde 3 bölü 6 oranı var. Sadeleştirirsek ne olur? 1 bölü 2 olur. Yani şurası K ise burası 2K'dır. K'ya A alanı düşerse 2K'ya 2A alanı düşer. Burası da 90 derece. 3A'lık alan dik üçgenin alanından 6 çarpı 3 bölü 2'den 3A eşittir 6 kere 3 18 bölü 2 9'dur. A da buradan 3 bulunur. Bursa. 6. soruda KLMN kareymiş. Kenarları x, x, x dersek şurası 90 derece, burası da 90 derece. Benzerlikten bu açı nokta, burası çizgi, burası nokta, burası çizgi, burası da nokta, burası çizgi. Şu üçgenler benzer. Nokta bakar x'e bölü. Bu üçgende nokta 1'e bakar. Çizgi bakar 4'e bölü. Çizgi bakar x'e. İçler dışlar çarpımından x kare eşittir 4'ten x buradan 2 bulunur. Karenin kenarını 2 bulduk. Alanı da 2 kere 2'den 4'tür. C şıkkı.